Maymun anlatıyor. Takıma nasıl uyum sağlanır? Maymun ayrık ittiren bir şampiyon oynuyor. Yani bu maymun takım savaşlarından daha çok kendi başına kuleleri yıkmaya odaklı oynaması gerekiyor. Ama takımı sürekli takım savaşına gel, kanka ne zaman geleceksin artık, derse bu maymun görevini yapamaz. O yüzden bizim maymun koridoru ittirirken takım arkadaşları savaşmayıp rakip takımı oyalamalı. Peki nasıl oyalar? Sürekli koridordan minyonları ittirerek ve 4 kişi koridorda bulunarak tehdit yaratırlar, rakip takım ise olası bir takım savaşına karşı hazırda bekler. Bizim maymunlar dövüş istermiş gibi yapıp ileri geri yapar ama savaşmak istemez. Bu esnada bizim maymun kuleleri takır takır indirir. Eğer rakip takımdan bir kişi maymunu tutmaya giderse bizim maymunlar rakibin üzerine çullanabilir veya bizim maymun güçlüyse onu tutmaya gelen rakibi kesebilir. Eğer ki bizim maymun çok güçlü ise onu tutmaya iki kişi gelir. Bu esnada bizim takımdaki maymunlar rakipleri eksik yakalar ve dövüşü kazanır. Fakat senaryo her zaman bu kadar kusursuz işlemez. Çoğu senaryoda maymunlar bir şey elde edemez. Ama sürekli bunu yapmak, rakibin hata yapmasına veya sabırsızlık gösterip size saldırmasına ve takımını daha zor duruma sokmasına yol açabilir. Hatta takımınızdan biri bu stratejiye ayak uyduramaz ve yakalanıp ölebilir. Peki sen bunu biliyor muydun? Kanala abone ol ve serinin devamını kaçırma.